Diliyorum. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'i dinledik ve şimdiki konuğum AK Parti'den Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, e, teşekkür ederim. Özgür Özel'in konuşmasının bir kısmını siz de dinlediniz aslında.
Evet.
E, şimdi e, Özgür Bey'e de sordum, size de sorayım. yirmi üç Haziran'daki o heyecanlı e, ilk meclisin açıldığı günkü atmosferi bugün elbet bugün görmüyoruz. E, çünkü artık bir Kasım'a kilitlendi gözler. AK Parti e, nasıl bakıyor e, bu sürece? E, yirmi beşinci dönem en kısa dönem olarak tarihe geçti. E, bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, şimdi öncelikle tabii ki e, her siyasi partinin öncelikle e, sandıkta tecelli eden iradeye saygı duyması gerekir. Ve e, biz on üç yıldan beri e, öncelikle e, siyasetin güçlenmesi ve sandıkta tecelli eden milli iradenin e, tek karar merci olması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bu ülkenin sorunlarının çözüm yeri olması konusunda mücadele ettik. Yani e, nihayetinde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bu ülkedeki bütün sorunların e, hem yasama organı olarak hem de denetim organı olarak çözüm merci. Ve e, yedi Haziran seçimleri e, nihayetinde bütün siyasi partileri bir sorumluluk testine tabi tuttu. E, on üç yılın sonunda sürekli muhalefette kalan ve muhalefetteki söylemleriyle e, sorumluluk almak, e, risk almak ve iktidar olmak gibi bir hedef koymak yerine e, oy verin gitsinler üzerine kampanya kuran ve e, iktidar partisini e, iktidardan indirmeyi bir blok olarak e, hedef haline getiren muhalefete de e, hadi buyurun e, aslında siz de e, risk alın, e, siz de uzlaşın e, mesajını verdi. Yani AK Parti'yi yüzde kırk bir ile merkezde tutarken seçmen, diğer siyasi partilere de yüzde on üç ile, yüzde on beş ile, yüzde yirmi beş ile e, siz de bu sürece katılın ve e, muhalefette olmak demek aslında alternatif geliştirmek demektir. Dolayısıyla siz de öneri getirin mesajını verdi. Ama e, bütün hedefleri e, kendi ifadeleriyle AK Parti'yi sallamak olan ve AK Parti'yi iktidardan düşürmeyi hedef haline getirenler e, bu sonucu gördüklerinde bir kısmı dedi ki ya biz AK Parti'nin tek başına iktidar olacağını düşünüyorduk dedi. Bir kısmı e, şimdi ne olacak ve yedi Haziran'da hem e, M H P'nin hem de H D P'nin açıklamalarına bakarsanız açık bir şekilde şunu görürsünüz.
Evet.
E, biz e, AK Parti ile herhangi bir şekilde e, hükümet ortağı olmak gibi bir niyetimiz yok. C H P'nin açıklamalarına bakarsanız da C H P'nin açıklamaları açık bir şekilde yüzde altmışlık blok bir araya gelsin ve bir şey kursun. E, hükümet hükümet kursun.
O bloğun e, olmayacağı aslında hemen o gece belliydi, değil mi?
Yani e, o, o bloğun olmayacağı, olmayacağı, olmayacağı gözüktü.
yedi Haziran akşamı belliydi.
Nasıl gözüktü? Sayın, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye başbakanlık teklif etti. Başbakanlık senin e, başbakanlık teklif etmek senin haddin değil diye Devlet Bahçeli cevap verdi vesaire.
Evet.
Ama nihayetinde dokuz Temmuz'da Sayın Başbakan hükümeti kurma görevini aldıktan sonra bütün siyasi partilerle on üç, on dört, on beş Temmuz'da görüşmelerini <clears throat> yaptı. Ve Devlet Bahçeli açık bir şekilde dedi ki biz ana muhalefet olmak istiyoruz, muhalefette kalmak istiyoruz. Ee,
C H P'de diyor ki e, Sayın Ünal, e, biz aslında e, istekliydik ve olmak istiyorduk ama bize zaten bir teklifle gelmedi AK Parti.
şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi ile bütün görüşmelerimizi çok açık, net bir şekilde milletin göz önünde yaptık. E, şimdi siz bir siyasi partiye kendi siyasetinizi inkar etmeniz şartıyla sizinle ortak hükümet kurabilirim diyebilir misiniz? on üç yıllık bütün icraatlarını inkar et, dış politikadan yüz seksen derece dönüş yap, eğitim alanındaki yaptığın düzenlemelerden vazgeç hı hı. ve ben seninle ortak hükümet kurayım. Hiçbir siyasi parti kendisini inkar ederek bir ortak hükümetin içerisinde olmaz.
Peki.
O yüzden biz onlara şunu teklif ettik. Dedik ki gelin biz sizinle ortak hükümet kurma imkanımız var mı? Bunu bir araştıralım, konuşalım. Bunun sonunda da birbirimize teklifte bulunalım. Onlar bize dediler ki siz bir onarım ve restorasyon hükümetini kabul edin dediler. Biz dedik ki hayır, biz böyle bir şeyi kabul etmeyiz ama sizinle reform hedefli bir erken seçim hükümeti kurabiliriz dedik. Onlar bizim teklifimizi kabul etmedi, biz de onların teklifini kabul etmedik ve kırk beş günlük yasal süreç dolduktan sonra anayasal süreç başladı ve Türkiye bir seçim hükümetiyle şu anda seçime gidiyor.
Şimdi bu, bu ilk oluyor. İlk kez bir seçim hükümetiyle seçime gidiliyor ve en kısa süre görev yapmış. yirmi beşinci dönem tarihe geçiyor. Bu siyaset açısından bir başarısızlık değil midir?
Hayır, e, demokrasiler e, krizlerle gelişir ve beslenir. E, eğer siz milletin iradesine teslim olmuşsanız, milletin sandıkta tecelli eden iradesinin siyaseti şekillendirmesine de müsaade etmeniz gerekir. E, sandık e, tabii ki e, çözümdür. Bir demokrasi kendi krizlerini aşabildiği oranda gelişir. E, Türkiye demokrasisi de bu süreçte kendi krizini anayasal çerçevede, anayasal zeminde kalarak yüz on dördüncü ve yüz on altıncı maddenin gereği olarak seçim hükümeti kuruldu. Türkiye şu anda yeniden seçime gidiyor. Bu seçimin sonuçlarına göre de Türkiye'de siyaset, hükümet yeniden e, şekillenecek. Bunu bir kriz olarak ya da bir başarısızlık olarak görmemek gerekir diye düşünüyorum.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada yapacağı konuşma önemli. Ee, yaklaşık yarım saat sonra e, oturum başlayacak ve onun sözleri hakikaten çok önemli.
Evet.
Ee, C H P'liler e, Sayın Cumhurbaşkanı'na yakışır bir şekilde karşılayacağız. Konuşmanın içeriğine bakacağız ve ona göre de uğurlayacak, uğurlayacağız diyorlar. Az sonra M H P Grup Başkan Vekilini de konuk alacağız, Sayın Oktay Vural'ı, ona da soracağız M H P'nin tavrını. Ee, siz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan nasıl bir konuşma bekliyorsunuz?
Ee, şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı. Ee, bin dokuz yüz doksan dörtten beri Türk siyasetinin içerisinde etkin bir biçimde yer almış ve liderlik özelliği ile on üç yıldan beri de Türkiye'nin dönüşümünde, değişiminde ve bütün dünyada sessiz devrim olarak nitelendirilen e, gelişimin, değişimin mimarı olmuştur.
Evet. Evet. Hı hı.
E, ve siyasi bir kampanyayla Cumhurbaşkanı seçilmiş ve siyasi kimliği olan e, bir Cumhurbaşkanından e, bahsediyoruz.
Yani siyasi içerikli olabilir mi bu konuşmada?
E tabii ki şimdi burada e, şuna e, dikkat etmek gerekir. Bir lider olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın on üç yılda Türkiye için koyduğu hedefler var. Bir vizyon var. iki bin yirmi üç hedefleri var. Sa- tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu hedeflere sahip çıkacaktır. Bu hedeflerin gerçekleşmesi için e, bir e, mesai ortaya koyacaktır. Ve e, özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanı e, devletin başı olarak bu ülkenin güvenliği, huzuru, istikrarı konusunda bir irade ortaya koyacaktır. E, şu anda e, Türkiye'de yedi Haziran'dan sonra başlatılan e, çatışmalar ve terör belasıyla ilgili tabii ki açıklamalar yapacaktır. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu ülkedeki her bir vatandaşımızın can, mal güvenliğinden sorumludur ve o sorumlulukla hareket etmektedir.
Peki e, sizi bulmuşken e, ayın e, zannediyorum pazar günü ayın e, dördü mü oluyor? Dördünde seçim beyannamesi açıklanacak.
Evet, dördünde biz, evet.
E, ama bu beyannamenin bazı detaylarını aday tanıtım toplantısında zaten e, almıştık. E, ne gibi vaatleriniz olacak? Dün C H P'nin de seçim beyannamesini mutlaka incelemişsinizdir. Özellikle gençlere yönelik ekonomik e, bir takım e, vaatler de var. Çok heyecan uyandırdı. E, sizin vaatleriniz arasında neler var?
Şimdi öncelikle e, seçim hedefi olarak kendisine yüzde yirmi dokuzluk, yüzde otuz beşlik hedefler koyan ve e, iktidar hedefi olmayan bir siyasi partinin seçim beyannamesinin e, açıkçası ben e, fazla dikkate değer bulmuyorum. E, nihayetinde seçim beyannamesini değerlendirdiğimde aslında gençlerle ilgili bizim gerçekleştirdiğimiz birçok e, icraatın vaat olarak C H P'nin seçim beyannamesinde e, yer aldığını gördüm.
Evet.
Bir de dün e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, üslubu son derece rahatsız ediciydi. Yani oyunuzu bize vermek zorundasınız. Oyunuzu bize vermezseniz e, şu sıkıntılar ortaya çıkar. Biz maaşımızı alıyoruz ama sıkıntıyı çeken siz olursunuz. Ey iş dünyası, e, e, size biz güven ve istikrar getiririz ama siz bilirsiniz. Bu üslup, o tehditkar üslup, hoş bir üslup değil. E, o yüzden e, burada tabii e, C H P'nin seçim beyannamesini tartışacak değilim. Ama e, on üç yıldan beri Türkiye'de değişimin mimarlığını yapmış bir e, siyasi partinin, AK Parti'nin e, dört Ekim günü açıklayacağı seçim beyannamesi önemlidir.
Evet.
Çünkü seçim beyannamelerinin iki temel özelliği vardır.
Sürpriz var mı? <laughs>
Gerçekleştirilebilirlik ve sürdürülebilirlik. Tabii ki sürprizleri var. Tabii ki emeklilerimizle ilgili, dar gelirlerle ilgili, gençlerle ilgili, kadınlarla ilgili, bütün toplumsal kesimlerle ilgili siyasetin bize sorum, e, yüklediği sorumluluğu, çözüm sorumluluğunu ve hizmet sorumluluğunu yerine getirecek vaatlerimiz var ve dört Ekim'de Sayın Başbakanımız e, bunları kamuoyuyla paylaşacak.
Paylaşacak. Bugün e, Sayın Davutoğlu'nun dışındaki diğer liderler katılmıyor çeşitli sebeplerle. E, bunun bir anlamı var mı sizce?
Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bildiğim kadarıyla Fransa'da olduğu için e, katılmıyor ve eğer e, Türkiye'de olsaydı katılacağını açıkladı.
Evet, Lyon'da. Evet.
E, Devlet Bahçeli katılmıyor.
Peki.
E, anladığım kadarıyla e, H D P'nin de e, içeride e, genel eş başkan düzeyinde temsil edilmeyeceği ama e, H D P'nin içeride e, bazı e, hoş olmayan e, davranışlarda bulunmayacağını e, umut ediyoruz.
Evet. Evet. Bir, bir gergin bek- oturum beklemiyoruz değil mi?
Çünkü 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 yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mehabetine uygun ve milletin iradesinin tecelli ettiği bu yere uygun hepimizin davranması gerekiyor.
Evet. Davranacağım. Peki. Mahir Ünal, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, size de seçim çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ve ben e, Ece Üner, teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Ee, Ece Üner, sözü yeniden sana bırakıyorum. Özel yayınlarımız devam edecek meclisten.
Tuğba Atav, çok teşekkürler sana ve konuklarına. Dediğin gibi kısa bir reklam arasından sonra ilerleyen dakikalarda on beşte meclis açılmadan evvel ve Cumhurbaşkanı konuşmasını yapmadan evvel Tuğba Atav'ın konukları olmaya devam edecek. Şimdi kısa bir reklam arası.